Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet, bugün sizlerle LoL oynuyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim.
All my lyrics been a long time waiting for you. And then you push me away. Painkillers for breakfast. I ain't feeling today. I'm fucking geeked up. But I tell her I'm okay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Irelia oynuyoruz. Rünler bu şekilde ve 4 pire girdik. Mid hariç hepsi bizden. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyun başladı şu anda. Lane'e geçeceğim. Farmlayacağız. Adamları tokat manyağı yapacağız arkadaşlar. Ali beni gankle, ben kasarsam taşırım moruk.
Moruk ben sana diyorum ki o adam belli bir tane indirmezsen döner beni keser o adam.
Senin biraz çalda malda senin minyon arkası durmaman lazım. Bak pozisyon ara buralarda.
Yuh lan, bunun vurduğu bu damage neymiş ya?
Minyon arkası durma hiçbir şekilde, pozisyon ara.
Kendi main'ini mi?
Adamlara tehdit oluşur ki farm almaya gelemesin. Yani Swain rahat olursa çünkü sıkıntı olacak bize. Ben freezeleyeceğim sürekli koridora.
Ali ben safe'im, adam pushluyor bana doğru. Bana oynayabilirsin sonra. Level aldıktan sonra.
Geri falan alayım bir karşı jungle'a girmeye çalışacağım. Sonra bakacağız.
Totem totem bak. Neyde totem bak. Keşke bir bak şu an ileri gitsen daha rahat totemlerdin. Şu an yok çünkü Swain. Aynen öyle, aynen öyle. Toteme vur şey sana minyon sana dön.
Önce gelin çarpım yok çünkü.
Ahmet bu sezonda musibet değişmiş mi? Herhangi bir değişiklik var mı musibette?
Bakıyorum.
Aynı mı yoksa?
Aynı. Sadece tipi değişmiş.
Evet, onun hepsinin değişmiş.
Geliyorum Alper.
Gank mi bakacaksın buraya? Yoksa Scuttle'a mı?
Yok yok. Scuttle'a geliyorum ya.
Okey. Push'lu lane'im kanka. Birisi yanında zaten. Bin orası artık.
Gelmemiş ya. Katarina geliyor Scuttle'a. Gelsenize. Totem atıp çıkmış da olabilir.
Enes git kanka. Enes git.
Ha, totem alıp çıkmış da.
Tamam. Swain'i fight. Döndüm döndüm döndüm. Swain fight, Swain fight.
Fightlayacaksanız bekleyin Scuttle'ı alayım. Aa Lilia geliyor. Lilia ne yapıyor abi? Lilia'nın flash'ı yok burada.
Gel dodge'ladım, gel dodge. Oyna buraya, oyna buraya.
Alper Scuttle'dayım.
Gel buna, Lilia geldi, Lilia gel.
Güzel. Güzel takasa girdim lan ben Garen'le.
Tamam. Ölme, ölme, şifa var. Niye o kadar öndesin hala sen?
Geliyorum bota. Geliyorum bota. Geliyorum bota. Dur dur dur. Geri çık geri çık geri çık. Geliyorum. Hatta ben direkt Lilia'ya gideceğim. Geri girecek çünkü o jungle'dan. Yo base mi atıyor? Lilia base.
Niye o kadar önde kaldın Enes?
Stun yedim.
Alper çıkman lazım.
Kesmemiz lazım, kesmemiz lazım.
Aa alamadım. Öldünüz mü la botta?
Kestim onu. Ay.
Piskinlik yedik ya.
Ali botu gör, Caitlyn'in canı bir, alırsın onu bu arada.
Benim gelmedi ya.
Diyecektim de çift Scuttle'a döneceğim ya.
Öyle.
Çok aşırı zaman kaybederim. Gereksiz zaman kaybı.
Halledeceğim ben bu lane'i ya.
Ben gelecektim gelmesine de siz girecek misiniz girmeyecek misiniz ben onu anlayamadım. Gelmedim o yüzden. Siz de karar veremediniz herhalde.
Tek CT'ledi bizi. Bir de sen o bitkinliği kime attın?
Ya kuşlarında.
Öleceğim galiba ben burada ya.
Tamam, iki kill'de iki kill'de önünde
Geliyorum. Geliyorum.
çok çok büyük bir problem.
Ali gör bunu.
Geldim abi.
Bunun canı çok low HP.
Geldim geldim. Geldim. Tarayıcı açtım, bekle, ölme ben gelmeden. Tamam, totem yok, gel. Aa, Lilia da burada.
Tamam.
Ben Lilia'yı kestim.
Bravo.
Stunladım bunu Ali. Gör beni.
Geldim geldim. Amına koyayım.
Aa öldüm. Tüh be.
Lilia'ya döndüm orada.
Ay.
Ah be.
Adamı görmene rağmen orada oynayıp öldün.
Vallahi şey 10 tane SS attı amına koyayım. Bizim çocuk.
Ben dive yedim. Flash attı da. Yani bilmiyorum oradan. Hiç haritaya bakmıyor musun? Resmen adamlar bizi kıyma yaptı.
Maviyi falan alacağım. Sonra red alıp ejder'e geleceğim. Ben Power Spike'lıyım bu arada. Güçlüyüm gayet. Kanka bak, Aphelios'un kasması önemli değil ama Swain'i fitlemeyin. Swain'i ben de kesemiyorum çünkü can çaldığı için.
Oo bu Garen çok vuruyor lan. Alakasız damage vuruyor.
<coughs> Ocak bağlı o balta. O ne kasacak acaba o çocuk? O sen ne itemi?
Bazılarının itemine böyle abi. 3 tane Doran atmış.
Güçlü.
Malzar bir tık Faker misali oynuyor kanka herhalde.
Ben direkt başlıyorum buna. Baba, Counter Jungle'ı atıyorum. Scuttle'ı alıp topa geliyorum. Attık Counter Jungle'ı. Bir Scuttle'ımızı alıyoruz.
Katarina yine Roam'da bir yerde yine mi buraya geliyor bu çocuk ya?
Garen'in ultisi var. Ben bütün musibetlerimi bastım bu arada.
Evet. Aa, Ahmet yavaştan geliyorum. Döndüm topa geliyorum.
Tamam. Ben duruyorum böyle de adam çok pis can yeniliyor.
Geldim. Tamam, W'si yok, gir.
Attım ultiyi. Devam et. Flash'ını da attı. Güzel. Çok iyi, çok iyi.
Pushla burayı da seriden. Lilia mid de 5 level hala, ben 7 level'ım. Tamam, biz level diff'i koyduk. Şimdi bir de alamet alayım. Counter Jungle'ı da.
Şurayı da seri pushlamam lazım. Base'leyeceğim.
Beyler bak, Lilia'nın oyunu bitti. Ne gank atabilir ne başka bir şey yapabilir ve bu adamın neden jungle itemi yok? Aa, Lilia'nın jungle itemi yok.
Aa bu da oynamayı bilmiyor galiba.
Ultim var, ultim var. Bir tık geri oyna.
Mal jungle itemi yok değil.
Evet.
Jungle'ı döndürmüş.
Dönüştürünce satmış mı?
Tamam ben iki Aa Lilia bot.
Kanka
Nereye attı
dönüş
Çok güzel.
o? Kanka
dönüştüğü
Allah'a gitti.
Aa, dönüştürünce yok oluyor, tamam.
ultim var.
dönüştükten sonra siliniyor ya item.
Çok güzel be.
Ay.
Bunların tepesine çöktük bura. Kanka ben şimdi bak atlıyorum buraya. Hemen seriden şunu bir alalım.
Gerek yok, gerek yok kanka, Katarina gelecek.
Ben çıkarım eyle kanka buradan.
Apo siz botu kazanıyorsunuz mu kanka? Kazanıyorsunuz herhalde.
Hem de nasıl kazanıyoruz kanka. Çok güzel oldu.
Katarina burada.
Ulan ya ben orada
Benim direkt Kraken bitti. Sen düşün. Şu an olacakları tahmin et.
Ay ay ay, ulti yedim, ulti yedim, ulti yedim.
Kraken bitti. Ben sana dönemem.
Öldün mü lan?
Şifam olsa döner. Ölmezsin. Ne var onda? Şu var sadece ya.
öldü ya. Geldim. Ay.
Aphelios flash attı.
Orada görüş mü vardı acaba?
Aa,
Yok kanka.
Ölmemeye bak.
Aa
düz vuruşa
Ölmemeye bak.
kesiyorum.
devam etsem kesmiştim adamı.
Ölmemeye bak.
Ben farmda Garen'den öndeyim hala.
Okey, bu maç Merkür'ün adımlara çıkıyorum.
Oğlum önemli olan kazanmak değil. Ahmet'in bizi taşıması da oğlum ikiye çocuğum.
Sıkıntı yok kankam. Siz taşısanız da olur.
Ahmet'in farmı çok iyi bu arada da.
Evet, gel gel.
Evet.
Farmda adamı tokatlıyorum kanka da.
Ben sana bir son kardeş kıyamı yapayım, bir alamet atayım sana.
Boyut olarak üçlü kuvvet itemleri mi? Ne oldu? Değil.
Aa, evet kanka benim aldıklarım şu kuvvet itemleri. Garen'inki de öyle.
O adamın aldıkları da üçlü kuvvet.
Onunkiler düştü.
Ali gelirsen buraya bunu kesme şansımız var.
Ama çektin. Öldü o. Ultisi var. Tamam öldü. Çok iyi.
Kesmek önemli olan değil. Ben şeyi.
Şunu kessene Alper abi.
Efendim?
Tamam lütfen.
Aa, Lilia burada. Ne yapıyor Lilia?
Oğlum keşke onu bana sorsaydın.
Öldü kanka Lilia.
Garen sana yürüyor gibi.
5 saniye.
Saçmalama.
Aynen.
Saçmalama. Gel.
Garen sana yürüyor gibi.
Kuşla.
Ah be canı gördün mü? Bilirsin.
İttirelim hızlıca da. Dive'layalım.
Katarina geliyor. Katarina geliyor. Katarina geliyor. Onu çek beni öldürmesin. Onu çekmeye bak. Çekmeye bak.
Tamam sal.
Tamam tamam güzel.
Lilia'nın oyunu bitti abi. Hard Jungle diff'i koyduk. Yok et.
Ya bu çocuk çok çok geliyor ya.
Aynen öyle.
Ay.
Bir şey yapamıyoruz.
Benim base'lemem lazım değil mi? Dive'layalım.
Şimdi ne oldu? Lilia oyunda yok. Bizi şu an bir tık kanka sadece Katarina zorlayabilir. O da farmda geride.
Lilia oyundan ne kadar düşerse düşsün adamın
Bakayım. Level diff yemiş.
Oğlum
ultisi var.
Level diff yemiş.
Garen de çok vuruyor ya.
Garen
Ben Lilia'yı bekliyorum burada.
Morde alsaydım bu arada alsaydın o adamı oyunu
Ben Lilia'yı kadar
birisi biz var ama yani Katarina girdiği anda bir ultiye bütün şeyini bozar onun kombosunu.
oynattırmaz.
Win ya maç.
Hı. Kesersin bu arada.
Beni bir tık Date Swain korkutuyor da.
Oy.
Ya vurduğu damage'e baksana çok saçmasın ya.
<laughs>
Flashlayacağım ben bu arada. Bu bana niye dive girdi? Alo. Aa, sıçra, tutuştur, ulti hiçbir şey yok bu adamın.
Şifayı erken bastım da neyse tamam öldüm.
Ha.
Ben çok kötü oynadım burayı da neyse.
Hadi Allah'a emanet.
Tamam.
İyi vuruyormuş kanka Kha'Zix.
Değil
Aa,
Aha geliyorum.
mi?
ne yapıyor?
Ona ultim var. Görüşünü atmayı bakacağım. Aa Katarina Katarina Katarina.
Ulti yedim. Lan yardım.
Kanka manam yok ki. İyi ki Katarina'yı çekmedim. Aman.
Oğlum bu Garen üstüme oynayıp duruyor. Sal beni göt.
Kanka Katarina'yı alırsın oğlum, teklersin.
Aa. At onu ultini. Abi ulti atsan ya.
Bravo be bravo. Oğlum ne vurdun lan?
Oğlum ne oynadım oraya? O bıçak dojunu gördün mü E'yle?
Ahmet bakıyor muydun oraya?
Yok kanka bakmadım. Malzahar'la Garen'e daldık da. Bir tık böyle.
O E'yle bıçak doju neydi kanka en sonda?
Bayağı iyi doğru. Ben bayağı okey yani sen olmuşsun. Bir dakika daha 15.
8 kili var. Bir zahmet olsun be kanka.
Ahmet'e <laughs> yukarıda.
Oğlum beni biraz zorladı Garen ya.
Bak bak totemin üstünde göstere göstere ejder yapıyorum. Gelemiyorlar. Niye? Yok ederim.
Lilia midde kanka, o rahat sende.
Ama peki babanın Kha'Zix bir tık adamlara kalın geldi diyebilir miyiz Ali Bey?
Evet evet. Niye benim karakterimde başka
Kalın gelmiş gibi.
Alper abi şu şey büyüyü salsana.
kaçacak?
İkimiz de tıklık olsun.
Tamam.
Yardıma ihtiyacım var sanki bir tık.
Ananı sikeyim.
Geliyorum bir tek.
Anasını. Oğlum o ultiden sonra ölmem bence gayet mantıklıydı.
Kardeşim o ultiden sonra
<laughs>
Gel gel gel.
sen videoyu kapat.
Onu satayım.
Tam inatla bot lane'e gelmeye devam ediyor.
Dur lan bota TP atayım.
Ama bak sana bir şey söyleyeyim. Late'te bu adamlar kalmaz yani. Malzahar gidecek 17 level olacak. Katarina gelecek 13 level.
10 saniyede oğlum valla.
Adamın canı.
Ben top lane'e çıkıyorum. Duramazsın ki sen orada. TP var mı sende? Yok.
Bekle geleceğim Ahmet.
Oğlum ne vuruyor lan bunlar?
Hayır hayır. Ahmet'i sal bana.
Çok vuruyorlar oğlum.
Alper abi geleyim mi topa?
Ahmet bekle 11 olacağım şimdi.
Oo
İyi de.
Çık çık. Sal burayı.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim. Oyna.
oynarız. Sen gir kankam. Benim şu an low HP'yim. Şuradan.
Onu satayım.
Bu bir. Onu da alayım.
Aga ben niye sürekli ölüyorum hala?
Al artık.
Ha. Helal Ali, helal helal. Oynadın oynadın. Helal. <laughs> Harbi Ali Kha'Zix'le milleti yok ediyor. Ben videoya çekiyorum. <laughs> Helal helal. Apo yok mu Garen'in sana gelip sana tek atması?
Birazdan bana gelecek gibi hissediyorum ben zaten. Ben ölüyorum bunu oğlum.
Ben de.
ADC'ler güçsüz kanka baksana. Vadi kesemiyorum.
Teleport teleport.
Ha, teleportlu edikerler çok güçlü kanka.
Aynen kanka.
Aynen kanka.
Alın alameti lan.
<laughs>
Karşı Red Buff çıkmış ya.
Oo, Lilia ne diyor?
Aha.
Baktım ona. Bir anda bir anda teklersin teklersin.
Ali atla.
Atlayamam. E yok. E yok.
Lan
Bu tek yedi.
Oğlum, oğlum ne oldu lan öyle?
elim çarptı. Kur'an çarpsın öldü. Atacaktım adamı, elim çarptı amına koyayım.
<laughs> Adamı bir anda yok ettik adamı.
Midi pushlayalım. Midi pushlayalım, vadi var.
Onu tuttun, tuttun onu.
Oğlum. <laughs>
Tutamadın mı?
Q yok ki.
O yok mu şimdi dive girmemiz?
Ay.
Diyeceğim de Garen var kanka, atamayız ya.
Garen burada bu arada.
Kule alması yok mu peki vadinin?
Arkadaşlar Garen beni üzer. Onu söyleyeyim de.
Hop.
Buraya daha yok.
Güzel.
Yok yok.
Dive mı? Kule kalmadı be kanka.
Ha.
Ya bir Q atayım.
Mazhar gelse topu yaparım.
Beyler siz bu adamları tuttukça ben kimseyi öldüremiyorum. O yüzden geri çıkın.
O nasıl değmedi lan?
Adamlar toplu durduğu için benim...
Ben saldım bu arada burayı. Topu pushlayıp base atacağım.
Ben de ben de bota gidip bot tower'ı açacağım ya.
Ben de bekliyorum seni erken.
Evlatlık mıyım ben?
Kim kanka?
Blitzcrank.
Beyler karşı mavi buff Karşı
Bir de red mi etti?
Soru zaten bottayım, gelemem ben.
mavi buff çıkıyormuş.
Kule atacağız hem. Aa, çık çık çık.
O
Eşhedü en
Garen falan geliyor.
gel gel Ali Ali
la ilahe illallah.
Geliyor, geliyor.
Ali Ali Blitz gel gel Ali'ye gel, Ali'ye gel.
Oldu, keserler keserler.
Kaçtım ki.
Tamam tuttum, ben de tuttum.
TP var kanka, TP var, TP var.
Ali Ali çık çık.
Ya oğlum niye adam çekmeye çalışıyor, manyak mısın sen?
Ahmet, Ahmet TP var kanka be.
Ha tamam tamam kanka.
Ahmet.
Hani TP? Şifa
TP bakıyorum kanka.
Gibi
Benim çar niye duvarın üstünden yürüyor kanka?
bugün şifa almışsın.
Sizde nasıl yürüyor benim çar şu an?
Normal kanka.
normal. Ama
Kanka ben duvarın üstündeyim şu an ha.
Oğlum Katarina öldü amına koyayım.
Ali ben şu an neredeyim? Ali.
oy.
Ali bana baksana be.
Bakamıyorum, bekle.
Şu an Ali 5v1 atıyor.
Bakayım.
Ahmet sen baksana Kate'e.
Tamam mı?
Ben şu an duvarın...
Normalsin kanka. Normalsin şu an.
Kanka normal yürüyor.
Bende niye duvarın üstünde gözüküyor?
Bilmiyorum.
Sen de bağlısın büyük ihtimalle. Ya sen ne yapıyorsun?
Ali sen ne yapıyorsun orada?
Aa kaç bu arada Garen geliyor.
Gelsin.
Geliyorum ben de oraya.
Kanka midde kule kalmadı. Bu Katarina ne yapıyor oğlum? 13 level olmuş Mazhar.
Gel gel Ali, gel gel şu tower'ı açalım.
Hayır hayır, ne tavır lan? Şeye gel.
Aa burada adam, burada adam, burada adam.
O kim lan?
Onu keselim sonra okyanusa. Onu kes sonra okyanusa. Çek kanka. BC.
Başladı flash.
Tamam.
Flash attı.
Bu büyüyü salsana, ikimize de gelecek oldu.
Tamam.
Ben gidip ejderi alıyorum abi.
Ben base'liyorum.
Geliyorum.
Low HP'yim.
Sen base at, base at. BC. Base atman lazımsa base at.
Bilmem nereye gidelim.
Hop.
Fark etmez mi?
Fark etmez.
Ben bot tower'ı açacağım, kafaya koydum ya.
Ali Bey redinizden bir tutam ısırabilir miyim?
Neyden?
Redinizden.
Al al.
Ben Alper abi bir
Ben karşınınkini alacağım zaten.
Aa mid pushluyorlar lan, mid pushluyorlar. Mid'e geldim ya.
4 kişi 4 kişi 4
Ne olur pushlasınlar. Sal. Baba penta atıyorum, izle.
Aga ben split atıyorum. Zaten bir işe yaramıyorum ama.
Tamam boş ver, ben penta atacağım şimdi, sen sal.
Babanın pentacan yakacak. Ben adamları göreyim yeter.
Nasıl?
TP attım Azar. Gel kapatıyorum Azar. Kapatıyorum Azar. Gel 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 kapatıyorum Azar.
Ben de bottan doğru geliyorum. Oh.
Oğlum Malzahar bilmiyorlar.
Aa kes.
Malzahar bilmiyorlar.
Bekle Aphelios'u keseceğiz. Kes kanka onu.
Kestim.
O bana değmedi ya.
Çok iyi.
O bana değmedi ya.
Gel gel Aphelios yok.
Aphelios yok şu an. İndirdim bebeği.
O Garen bir tık tank kanka.
Şöyle bir kanka bir Q atıp hasar deneyecektim, onu deneyemedim.
Onu kesemezsin ki sen.
Baron yapalım ya hadi.
Stop stop.
Baron gel. Baron gel. Ne top puşu?
Şunu alayım.
Baron gel.
Ben oraya bir tane ward atın. Ben base atıp direkt TP'leyeceğim oraya.
Ne var orada diyeceğim ben.
Ahmet niye vurdun sıfır kanka?
Niye mi ward atılır? Görüş için.
Oğlum niye gelmediniz barona?
Niye sıfır?
Benim çar niye duvarın üstünde yürüyor oğlum?
<laughs> Kanka bekle, ben Lilia'yı bekliyorum burada.
Ben de TP'ledim oraya ya.
Ben de beyaz
Kuşlara gelecek. Aa Katarina botta, Katarina botta gel. Kata botta.
Gösterdi mi kendini, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Tamam gelin.
Gördük gördük.
Baron.
Ben şu an Kur'an çarptı. Oğlum ben niye duvarın üstünde yürüyorum?
Bak Katarina botta, Aphelios topta. Ama şeyim yok, görüşüm yok. Neyse gelmiyorlar kanka, siklemiyorlar.
Bir tek bende mi böyle ya bu durum?
Bir tek sende.
Evet bende de oluyordu. Şuradan oluyordu.
Ne? Nasıl oluyordu?
Mesela yukarıda görünüyorsun değil mi? Olduğun yer, olman gereken yerde.
Aha, aha.
Tamam bende oluyordu. Düzelmiyor kanka o.
Lilia'ya gidelim.
Farklı bir oyuna girince düzelebilirim peki?
Ali onu bana salsan be kankam.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ah be.
Beni bekle, ben bekle, beni bekle.
Arkandayım. Sana girerse aha sen naneyi yemedin mi?
Ne yapıyorsun ya?
O öldü gibi kanka bir tık.
Bende kaldı ha. Çaldım ama.
Ne oluyor ne oluyor Aphelios?
<laughs>
Aç abi mid tower'ı. Neşliyiz şu an. Hiçbir şey yapamazlar bize.
TR Challenger Kha'Zix birincisiyle düşük elo'da duo girdik.
<laughs> Oho clickbait. Sarar.
Sardı.
Abi ben sezon 9'da işte Western TR'ye geçtim. West'te oynuyorum şu ana
Ben beyzi.
<laughs>
kadar. Nerede yaşıyorsun? Kanada'da yaşıyorum abi ben ya.
Ben de base'leyeceğim ya.
Ben ulti yedim.
Ahmet öyle. Aa kardeşim.
Uy.
Kurtarayım seni.
Dur dur. Garen devam ederse girerim bu arada.
Ben bir red buff, mavi buff falan alacağım.
Ben öldüm galiba ya şu an. Baksana Ali buraya.
Öldüm.
Ali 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 Ali.
Ben geliyorum, çık.
Bekle, red buff alıyorum. Canımı yenileyeceğim. Canımı yenileyeceğim. Geldim.
Alper abi çık, Alper abi.
Aga be öldük iyi mi?
Çek o Aphelios'u. Git git Aphelios.
Abi şey bulut ruhunu alacağım.
Oynarız buraya.
Dur dur.
Bulut ruhunu alacağım. Bak ruha gelin abi.
Benim 5 yük olmam lazım.
Ruh.
Bekleyin.
Midi pushlayalım. Midi pushlayalım.
Kanka direkt gel, direkt gel, direkt gel. Vaktimiz yok. Açılır açılmaz almamız lazım.
Geliyorum.
Bekliyor çünkü adamlar. Bak.
Geliyor buradan.
<clears throat>
Tamam ben başlıyorum, siz beni koruyun. Vurmayın ejdere, beni koruyun.
Tamam. Savaşacağız mı?
Totemleri yok zaten kanka, görmüyorlar. Ruhu alayım.
Garen burada kanka.
Tamam. Sen al kanka.
Ruhu. Ruhu aldım. Gir abi.
Helal. Tamam, savaşıyoruz.
Gel buraya.
Oo. Ben de oraya dönüyorum.
Aa öldüm. Çok kötü oynadım, çok kötü oynadım. My bad.
Garen arkada, Garen arkada bana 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 gidin.
Oha oğlum, yok olduk lan.
Katarina yok etti kanka.
Zaten nasıl
Şu
Ben de öldüm.
oluyor?
an niye böyle oldu? Apo bence de.
Orası benim hatam ya. Benim E'yi direkt birinin üstüne atmak için atmam lazım. Atamadım orada.
Ah be.
Bir
İyi,
Katliam yedik lan.
Savaşlar oyun bitiyor
kaç saniye bunun ultisi acaba?
Yalnız oyun bitiyor.
ama. Oyun bitiyor.
Oyun bitti.
Neyse oğlum, şu an hiçbir şey yapamazlar bize. Çünkü inhibitörleri açık.
Bir şey diyeceğim ya beyler. Bak şimdi itemlere bakarak söyleyin. Bir de ben 16 olursam beyler, 16 olursam ultiyi geliştireceğim.
O,
Normalde W geliştiriyorum. Ultiyi geliştireceğim. Görünmez olayım sürekli. Ölüyorum amına koyayım.
o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Ali seri 16 oluyorsun, fightlayıp kazanıyoruz abi.
Aa, öldü. Aa bir dakika. Tamam.
Ay ölüyordun ha. Niye o kadar vurdu?
Kanka ben öldüm sandım biliyor musun?
O 19-4'sün, senin ölmemen lazım Ali. Farmları bırak, farmları bırak Ali, farmları bırak.
Ulan şey, tamam. 16 olmam lazım ha.
Alper abi sana geliyorum.
Barbara abi sana geliyorum.
Gel. Bir tuşlayalım gel.
Gelin mide toplanın abi, mide toplanın.
Scuttle al, scuttle al, scuttle çıkacak. Alper bekle, scuttle çıkacak.
Mide toplanın abi, savaşalım. Aphelios'ları düştü çünkü. Savaşırsak kazanma şansımız çok yüksek.
Katarina bottan Dur ben Katarina'yı bekliyorum.
Koşuyor koşuyor oğlum. Garen ne yapıyor?
Girme abi.
Yakalandı, kes şunu.
Tamam.
Fight yapın. Katarina bottan gelecek.
Güzel.
Ben yolda keseceğim onu gelmeden.
Swain'e yetiş Blitz.
Ben Katarina'ya pusuyorum.
Garen bak Garen.
Katarina'ya pusuyorum.
Garen kapatmasın.
Buna gel, buna gel.
Garen beni kovalıyor.
Katarina geliyor. Buradan geliyor. Buradan geliyor Katarina.
Ali sen kata kata dedin, biz fight'ı alamadık ya.
Geldim geldim. Nereye alamadık ama.
Helal helal helal, çok iyi çok iyi. Maç burada biter bu arada.
Bitir bitir ya.
Tamam ya gel.
Gel gel.
Kolaydı be.
Bir tık.
Vur abi.
Tamamdır. <laughs> Ahmet diye isim mi olur lan?
<laughs>
Öldüm ya. Bitirmedim Azar. Niye bitirmiyor ki?
Ahmet diye isim mi olur lan ne? Oo beyler beyler beyler, beni izliyorsunuz. İzliyorsunuz. Bitti maç. Bitti bitti bitti. Bay bay. Kazandık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bravo.
<laughs> Oyun boyu bir işe yaramadım ama oyunu bitirdim. Oyna at. <laughs>
On vurucu.
Arkadaşlar dünyanın en mükemmel backdoor'unu yaptım. 5 kişinin arasından geçtim. Kimse beni görmedi. Gizli backdoor taklidi yaptı.
Ben İleriye attım abi onları.
Kolaydı.
İleride maçı taşıdı.
Bana atın arkadaşlar.
Taşıdı abi.
Tamam.
Ben geliyorum bir saniye.
Bir dakika. Toplam damage'e bir bakıyorum.
Bir geliyorum.
Oo, en az ben vurmuşum neredeyse.
Malzahar. Bu arada bence 4 kişi oynadık. Yani ben Malzahar'ın pek bir iş yaptığını görmedim.
Evet, 4 kişiydiniz.
Sadece bir ulti attı en son fight'ta Garen'e.
Ben de pek bir iş yapmadım.
Sen son fight bence sen taşıdın. O ulti bitirdi yani orayı.
Abi ben
Evet, doğru bu arada. Oynadım ben, oynadım evet.
ya.